Alın ve yatay izdüşümü verilen eğik kesilmiş beşgen prizmanın profil görünüşünün izdüşümünü tamamlayarak ara kesitin düzlem geçirme metodu ile bulunuz. Ara kesitin gerçek büyüklüğünün alın izdüşüm düzleminde tamamlayınız diyor. Şimdi öncelikle şu eksen olarak verilmiş olan çizgiyi bir düzeltelim. 1, 1, 2, 3, 4 beşgen, bir beş kenarı olan bir prizma. Bir defa şurası görünmez kenar olacak. Önce onu bir tamamlayalım. Arkada çünkü şu köşe var. Hemen bunlara birer tane isim veya numara verelim. Şuraya 1 diyelim. 1'in yataydaki izdüşümü, 2'nin yataydaki izdüşümü, 3'ün yataydaki izdüşümü, 4'ün yataydaki izdüşümü ve 5'in yataydaki izdüşümü şeklinde. Hemen bu noktaları yan görünüşe taşımamız gerekiyor. Hemen 45 derecelik gönyemizle evet, buradan dik olarak bunları uzatıyoruz. Fazla bastırmıyoruz çünkü silmemiz gerektiği yerde sileceğiz onları. Evet, şu anda şuradan 1, 1'in alındaki, şuna 2'nin alındaki, şurası 5, 5'in alındaki izdüşümü, 3'ün alındaki izdüşümü ve 4'ün alındaki izdüşümü. Bunları taşıyacağız. Parçamızın tabanı burası. Şimdi ne yapacağız? 1, 1 nereden geliyor? Şurası ortadaki. Hemen bunu 1'e taşıyacağız. Şurası fazlasını hemen silelim. Ondan sonra 2 neresi? Şura en dıştaki. Hemen 2'yi taşıyorum. En dıştaki. Hemen fazlasını siliyorum. Sırada 5 var. 5 şu en soldaki. Şuradan geliyor. Hemen bu noktayı taşıyoruz.
3 numara şu çizgi. 3 ile 3'ü temas ettirdik. Fazlasını siliyoruz. Geriye zaten 4 numara kaldı. 4 numarayı da bu şekilde getirip tamamladık. Hemen isimlerini yazalım. 4'ün profili, 3'ün profili, 2'nin profili, 1'in profili ve şurası 5'in profili. 5'in profili. Hemen bunları birleştirerek yüzeyimizi oluşturabiliriz. Önce şu dış hatlarını çizeyim. Buradan 5'e kadar, buradan 2'ye kadar gidiyor. Evet, hemen 1 ve 2'yi birleştiriyorum. 1 ve 5, 2 ve 3, 3 ve 4'ü birleştiriyoruz. Ve 4 ve 5. Evet, ara kesitimiz oluştu. Parçamızın alt tabanını çizdik. Buradan baktığımız için 1 numaralı kenar görüyoruz. 1 numaralı kenar şurası. Hemen koyulaştıralım. 4 ve 3 arkada kalıyor. Hemen onları görünmez kesik çizgiyle belirleyelim. Böylece yan görünüşümüz tamamlanmış oldu. Evet, şimdi bizden bu şu eğimli olan yüzeyin, şu yüzeyin gerçek büyüklüğünü bulmamız isteniyor. Hemen yapmamız gereken şey nedir? Bu eğimli yüzeyin çizgi görüntüsünün olduğu yerde ne yapıyorduk hatırlayın. Hemen burada bir yardımcı düzlem yerleştiriyoruz. Bir yardımcı düzlem yerleştirdik ve ondan sonra bu kenarlardan, bu noktalardan dik olacak şekilde köşeleri uzatıyoruz. Işınlarını uzattık. Burası 1, şu 2, 5, Şurası 3 ve 4. Evet. Şimdi yapmamız gereken şey neydi? Buradaki boyutları bulabilmek için bir önceki değil, iki önceki. Ya burası ya da şuradan. Zaten şu ölçüleri biz buradan buraya taşıdığımız için buradaki ölçü neyse buradaki de aynısı. Evet, şu mesafeleri ölçeceğiz. Kafa gitti. Şimdi bu mesafeleri ölçüyoruz. İzdüşüm düzlemi ile arasındaki mesafe 1 işaretliyoruz 31. 2 numara 50, 2 numara 50, 2 numara 50. 50'den fazlasını siliyoruz. 5 numaranın mesafesi 15. 5 numara 15 milimetre. Şurası. 3 numara şuradan alıyoruz. 45 hemen. 45 şurası. Ve 4 numara 4 numara 25. 4 numara 25 hemen şurayı işaretledik. Fazlaları hemen siliyorum. Kafa karışmasın. Fazlalıkları siliyorum. Ve birleştiriyorum. Hemen buraları birleştiriyorum. Ve bu ara kesitin gerçek büyüklüğünü bu şekilde bulmuş oluyoruz. Tam karşısından geçip 90 derece baktığımızda göreceğimiz şey bu. 1'in 1'deki, 5'in 1'deki, 3'ün 1'deki, 2'nin 1'deki ve 4'ün birinci yardımcı izdüşüm düzlemindeki görüntüleri bu şekilde, gerçek büyüklük bu şekilde.